Merhaba, konumuz oyun terapisi. Oyun terapisi nereden ortaya çıkmıştır diye bir soruyla başlayalım isterseniz. Çocuklarla doğrudan iletişim kurmak çoğu zaman mümkün olmaz. Çocuklarla iletişim kurmanın yollarını araştıran bilim insanları en sonunda oyun terapisini bulmuşlardır. Ve oyun terapisiyle beraber çocuklarla iletişim kurmak kolaylaşmıştır. Özellikle travma yaşayan çocuklar, tacize uğrayan çocuklar ya da sınav kaygısıyla ilgili baş etmekte zorlanan çocuklar ya da annesini kaybeden, babasını kaybeden çocuklar. Bu kaybetmedeki kastımız bazen ölüm olabilir, bazen uzaklaşma olabilir. Ya da sosyalleşme sorunu yaşayan çocuklar ya da alt ıslatma sorunu ya da kaka yapmada problem yaşayan çocuklarda oyun terapisi çok ama çok faydalı olmaktadır. Peki oyun terapisi nasıl uygulanmaktadır? Oyun terapisi oyuncaklarla, adı üzerinde oyun. Oyun oynuyorsunuz. Bir çocukla oyun oynuyorsunuz. Tabii ki burada oyunlar genellikle serbest oyunlar ve yapılandırılmış oyunlar diye ikiye ayrılabilir yani. Ki biz çoğu zaman serbest oyunları tercih ederiz ve oyun içerisinde yapmamız gereken şey çocuğa dolaylı yönden telkinler vermektir. Bu telkinlerle çocuğun gelişimine katkı sağlarsınız. Yani sorununu çözmeye yardımcı olursunuz ya da iletişim kurmasına yardımcı olursunuz. Çocuk derdini, sıkıntısını, problemini oyun sırasında oyun terapistiyle paylaşır. Ve aşağı yukarı oyun terapileri on seansa kadar sürer ve her bir on seansta bir değerlendirme yapılır. Ve çocuğun gelişim durumuna göre bu seanslar artırılabilir. Oyun adı üzerinde çocukların en sevdiği şeydir. Oyun çocuklar için keyif vericidir. Ve hatta hatta bugün Batı'da çoğu ülkede okullardaki eğitimler bile oyun terapisine dönmeye başlamıştır. Oyun oyna, öğren. Oyun oyna, geliş. Oyun oyna, keyif al. Oyun oyna, beynini geliştir. Oyun oyna, iletişim kur. Oyun oyna, daima ilerle. Hatta hatta bu oyun terapilerine çoğu terapist anne babayı da dahil etmektedir. Ki buna aile ile birlikte oyun terapisi de denmektedir. Dolayısıyla da oyun çocuklar için ve yetişkinler için artık günümüzde olmazsa olmaz terapilerden bir tanesidir. yedi, sekiz, dokuz Aralık'ta oyun terapisi eğitimi ve sertifikasını almak istiyorsanız bekliyoruz. Possible Coach ile oyun terapisine hoş geldiniz.